Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çabuk sizlerle Skype şakasının ilk bölümünde arkadaşlar. Hemen geçelim. Kanka. Kanka. Sen Minecraft oynuyorsun değil mi? Zaten oynuyorsundur. Bir dakika. Kanka benim bir tane kendi yaptığım bir site var. Tamam, orada bayağı premium var işte, her şey değişen filan.
Bir skin'i böyle güzel olan bir premium atar mısın?
Kanka şimdi atarım da bir site var, oradan girmen gerekli senin.
Gireceğim ya. İyi almış olabilecekler var.
Kanka orada kopyalanmıyor. Sen şu siteye gir, zaten hepsi çıkıyor karşına kanka. Benim kendi yaptığım site. Findminecraft.com. Al kanka.
Tamam. Girdim bir dakika, şu an arıyorum diyorum.
Tamam kanka, öldürdün.
Ama değişik bir server.
He?
Değişik bir serverden arıyorum.
Tamam kanka, öldüğün zaman girersin, tamam mı?
Tamam. Abi mayın yiyemedim ya. Aha birleştik.
Hadi kanka.
Bir dakika var oğlum, çok az kişi var. İstersen IP atayım gelin.
Ya kanka ben senin premium almanı istiyorum.
Tamam bir dakika.
Skype'de premiumsuz kişi kalmayacak. Yok kanka öyle ama ben kendim para verdim. Ve bazen çaldım, bazen arkadaşım verdi işte. Ben de Minecraft'ı bıraktım. O yüzden premium'u arkadaşlarıma vermeye karar verdim.
Tamam bir sus. Açtım.
<laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Skype şakasının ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Abone olup like atın ve eğer beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.